Evet. Buradan başlar Hüseyin Ağa Ulu Abdullah Bozkır diyor. bin sekiz yüz yetmiş yedi doğum, on ikiye beş bin dokuz yüz on beş şehadet tarihi. Ve görüldüğü üzere. Bozkır burası. Konya bölümü. <laughs> Gördüğünüz gibi ikinci kısım. Burası üçüncü kısım. Bu üç kısım. Özellikle Bozkır. Burası da aynı şekilde. Bu üç kısımda Bozkır bölümü. Evet, gördüğünüz gibi bu diğer üç kısımda aynı şekilde Bozkır.